İddaa Rakipbul Kocaeli Ligi'nde Real Körfez-El Nino maçını geride bıraktık. Uzun bir süreden sonra lige dahil oldunuz ve ilk galibiyetinizi almayı başardınız. Son gördüğüm Real Körfez'den çok da farklı bir takım yoktu sahada. Yeni bir transferiniz vardı, kaleci sadece. O da bugün gerçekten günün iyi isimlerinden biriydi kurtarışlarıyla. Önce maçla ilgili düşüncelerinizi alalım abi. Sonra da yavaş yavaş geliyoruz playoff'lara doğru. Onunla ilgili düşüncelerinizi alalım. Buyurun.
Maçla ilgili bugün rakip de iyiydi. Biz de iyiydik. Centilmence bir maç oldu.
Evet.
Faul çok fazla öyle çok sert fauller olmadı. Kazandık, mutluyuz. Playoff'larla ilgili de playoff'lar yaklaşıyor.
Evet.
Playoff'a gitmek istiyoruz. Bu takım playoff'a gitmeyi hak ediyor gerçekten. O yüzden uğraşıyoruz. İnşallah başaracağız playoff'a gitmeyi. Elimizden geleni yaptık. Bugün Mehmet yeni transferimiz kaleci gerçekten çok iyiydi.
Evet.
Çok önemli pozisyonlar kurtardı. Onun dışında Zafer arkadaşım sakat sakat oynadı. Gerçekten birbirinden güzel harikulade goller attı.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, zafer inananlarındır. İnşallah playoff'lara gideriz.
Teşekkürler. Önünüzdeki maçlarda başarılar diliyorum.